Efendim merhaba. Bugün 12 Ocak 2026 Ajansı dinliyorsunuz. Ben Halil İbrahim Ciğer. İran'da 28 Aralık 2025'te ekonomik sorunlar nedeniyle Tahran Büyük Çarşı'da esnafın başlattığı protestolar ülkenin birçok kentine yayıldı. ABD merkezi İran İnsan Hakları Aktivistleri Haber Ajansı'na göre protestolarda 37'si güvenlik görevlisi ve 4'ü sağlık çalışanı olmak üzere 116 kişi yaşamını yitirdi. İran ordusu artan şiddet eylemleri karşısında ulusal çıkarları koruyacağız mesajı verdi. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, ABD ve İsrail, kargaşa çıkarın, öldürün, ardınızdan biz geliyoruz diye tembihliyor. Göstericiler de bunu uyguluyor. Ailelerden rica ediyorum çocuklarını bozgunculuk yapanlardan uzaklaştırsınlar açıklamalarında bulundu. Konuğumuz Milli İstihbarat Akademisi Başkan Yardımcısı Doktor Hakkı Uygur. Hakkı Bey merhaba, yayına hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim, sağ olun. Ee, protestolardaki son durumu size sormak istiyorum ama öncesinde e, 2019 ve 2023 yıllarında da e, şiddet olayları olmuştu İran'da. Hem geçmişteki protestolar hem de günümüzdeki protestoları değerlendirir misiniz? Evet, sizin de belirttiğiniz gibi aslında İran'da bu tarz toplumsal protestolar gösteriler e, görünmemiş bir şey değil. Daha önce de oldu. Yani 2009'da malum bir yeşil hareket vardı. Seçimlerde hile yapıldığına dair Musa ve Kerrubi tarafından e, yönetilen bir hareket vardı, muhalefet hareketi. O zaman da sokaklarda yine binler vardı, on binler vardı belki. Daha sonra bahsettiğimiz gibi 2018-19'da ekonomik kaynaklı 2022'de Mehsa Emine'nin hatırlayacaksınız belki bir genç kadının o polis gözaltısında öldürülmesi üzerine başlayan tesettür eksenli gösteriler vardı. Dolayısıyla İran yakın tarihinde aslında biz bu tür toplumsal protestoları çok fazla görüyoruz. Bunun tabii yapısal sebepleri var. İran siyasal sistemiyle ilgili faktörler var. İran'ın toplumsal kültürüyle, protest bir kültür olmasıyla, İran toplumunun belki şiiliğin de davranış kodlarında etkisiyle bunların hepsinin sebebi var. Ee, tabii bunu belki bu son gösterileri biraz daha farklı kılan şey, bu bahsettiğim yapısal, tarihsel unsurların yanı sıra bir de dünya jeopolitiğinin içine girdiği ortam. İran'ın dış güçlerle ilişkisi, uluslararası atmosferdeki değişim, e, neyi kastediyorum? İşte Amerika'da Trump faktörünü kastediyorum. Trump bildiğiniz gibi birinci dönemde e, başkanlık döneminde İran'la yapılan nükleer anlaşmadan çıkmıştı. 2020 Ocağında Kasım Süleyman İran'ın generali öldürmüştü. İran'da böyle bir gerilim geçmişi var. Yine Şubat 22'de hatırlayacaksınız ee, Rusya'nın Ukrayna işgaliyle birlikte uluslararası ortam son derece gerildi. Ve İran da o savaşın e, bir şekilde parçası oldu. Özellikle Rusya'ya kamikaze şahit e, dronlarını göndermesiyle. Yine bölgesel ve küresel gerilimi çok etkileyen bir şey. 7 Ekim'den itibaren başlayan İsrail'in katliamları, Gazze'deki soykırımı, bölgesel etkileri çok oldu. Bunun sonucunu biliyoruz ki Hizbullah gibi örgütler, Suriye rejimi, İran'a saldırılar, 12 günlük savaş oldu. Ve en sonunda da yine en son gelişme biliyorsunuz 3 Ocak'ta Venezuela'da Amerika'nın yaptığı operasyon bir devlet başkanının halk tarafından seçilmiş bir devlet başkanının kaçırılması. Dolayısıyla bütün bu bölgesel ve uluslararası krizler, gerilimler de göz önüne alındığında İran içindeki gösterileri bize artık yalnızca Hayat pahalılığından kaynaklanan, döviz fiyatlarından kaynaklanan bir e, tepki olarak değerlendiremiyoruz. Hatta yalnızca rejim değişikliğine bile bağlayamıyoruz, demokrasi talebine de bağlayamıyoruz. Her ne kadar az önce de bahsettiysem de bunlar da e, nedenler arasında yer alsa bile, bugün konuştuğumuz konu, bu az öncesinde bahsettiğimiz gibi ölü sayısı çok hızlı artıyor. Göstericilerin önemli bir kısmı silahlı profesyonel gruplar var. Buna karşı devlet tavrını sertleştiriyor. Aynı şekilde yoğun şiddet kullanmaya başladı. Bugün biliyorsunuz morklarda sokaklarda birçok cenaze görüntüsü vardı. Bunlar önümüzdeki döneminde İran için, İran toplum için, devlet için zor geçeceğini gösteriyor. Tabi burada ana belirleyici olan son birkaç günde biliyorsunuz Amerikan Başkanı Trump açıklamalar yaptı. İran halkını arkanızdayız, rejim devlet sizi öldüremeyecek vesaire gibi bir takım açıklamalar yaptı. Yine Amerika'daki muhalefet liderleri Rıza Pelev gibi isimler İran halkına çağrılarda bulundu. Dolayısıyla iç gelişmeler, dış etkenler bunların hepsi müdahil olacak. En son diplomatik görüşmeler de var, umman aracılığıyla Amerika'nın mesajının gittiğini görüyoruz Tahran'a. Tahran'ın bu Amerika'nın son teklifine vereceği cevap muhtemelen önümüzdeki 1-2 gün içinde netleşir ve ondan sonra Amerika'nın gerçekten Haziran ayında gördüğümüz gibi yeni bir 12 günlük savaş benzeri, kısa ama yoğun bir operasyona girişip girişmeyeceği, İran'ın buna nasıl karşılık vereceğini göreceğiz. Ama benim şahsen kendi görüşüm müzakerelerden çok fazla bir sonuç çıkmayacağı yönünde. Zira Amerika ne kadar müzakere diploması ediyorsa, Amerikan başkanı Trump sürekli bunları vurguluyorsa da yaptığı tekliflere bakıldığında, alt metin okunduğunda bunların aslında bir teslim çağrısı olduğu da görünüyor. İran biliyorsunuz gerek nükleer faaliyetlerine, gerek bölgesel politikalarına, gerekse de Amerika'nın yine talepleri arasında olan balistik füzelerine vesaire çok fazla yatırım yaptı 45 yıldır. Bunları bırakması teslim olmasıyla eş anlamlı olacaktır. Hakan Fidan'ın son açıklamalarında aslında müzakere başladığında İran'la İran'ın kabul edemeyeceği tekliflerin ona verildiğinden bahsetti. Tam olarak bu söylediğiniz konuyla alakalı galiba. Tabii tabi aynı şeyden bahsediyorum. Yani denilen şey daha önce geçmişte Libya'ya yapılan yani bütün silahlarını ver, balistik füzelerini işte 300-400 kilometreye, 500 kilometreye kadar düşür. İsrail'i tehdit edeme sayılarını azalt. Nükleer faaliyetlerinden barışçıl dahi olsa ki biliyorsunuz uranyum zenginleştirmesi vesaire aslında barışçıl faaliyet olarak kabul ediyor ve NPT e, vesaire nükleer anlaşmalar, uluslararası anlaşmalar bunları yasaklamıyor. Ama Amerika bunları da istiyor. Biz sana güvenmiyoruz diyor. Bütün bunları bırakacaksın. Peki karşılığında ne alacak İran? Bir söz alacak. Yani Donald Trump diyor ki ben sana söz vereceğim. Kongre konusunda garanti veremem. Benden sonra ne olur? İran yönetimi de şunu diyor açıkça. E, peki biz 2015'te JCPOA bu Türkçede COEP dediğimiz kapsamlı ortak eylem planında ben bunların hepsini kabul ettim. Durdurdum nükleer faaliyetlerimi özellikle Orada balistik füzeler vesaire yoktu ama nükleerde ciddi bir anlaşma vardı ama sonra sen geldin yeni bir Amerikan başkanı geldi ben bunu tanımıyorum dedi ve tek taraflı çekildi. Ve Amerika malum küresel olarak en güçlü ülke olduğu için diğer anlaşmadaki diğer beş ülke güvenlik konseyi ülkeleri ve Almanya hiçbir şey yapamadılar. İran'ın ticareti durdu ekonomik olarak çok büyük zararı orada vesaire. Sonra da az önce söylediğim zaten askeri çatışma girdabına girdi ülke. Dolayısıyla İran'a çok az şey teklif ediliyor ve karşılığında çok fazla şey isteniyor. Benim gördüğüm İranlı yetkililer en azından bugün için okuyabildiğimiz kadar dışarıda. Tabi Tarem'de neler konuşuluyor bilmiyoruz kapalı kapılar arkasında. Ama İranlar açısından bu kabul edilemez bir teklif. Ve gerekirse yeni bir çatışma turunu, savaşı dahi göze almış gibi görünüyorlar. Peki Hakkı Bey, e, şimdi protestolar bahane edilerek veya işte fırsat bilinerek e, dış müdahale e, gerçekleştiğini varsaydığımız durumda e, bölge ülkelerinin bu konudaki e, tavrı ne olur sizce? Şimdi bölge ülkeleri biliyorsunuz zaten birçok ülke ya çökmüş durumda ya işlevsiz durumda. Irak'a bakalım, Suriye'ye bakalım, Yemen'e bakalım, Dibiye'ye bakalım. Ama bölgenin önemli ülkelerinden bahsediyorsak Türkiye gibi, Mısır gibi, Suudi Arabistan gibi, Pakistan gibi. E, bunların hepsi aslında İran'ın istikrarını son derece önemsiyorlar geçmişte mesela Suudi Arabistan ve İran ciddi sorunlar yaşadı ama belki son birkaç yılda ilişkilerde ciddi iyileşme var. Bir de Arabistan şunu da fark etti. Yani bu dalga ideolojiden bağımsız olarak, siyasi duruştan bağımsız olarak bütün devlet gibi devlet diyebileceğimiz belli bir gücün üstünde her ülkeyi hedef alıyor. Ya etnik ayrımcılıkla hedef alıyor ya ideolojik sebepten. Ya arzulanan şey bu bölgede küçük minyatür şehir devletlerinin oluşturulması. Dolayısıyla Arabistan da burada tehdit hissettiği için son e, aylarda biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri ile ve İsrail ile ciddi bir gerginliği var Arabistan'ın. Şu anda hemen her ülke İran istikrarına vurguda bulunuyor. Buna Türkiye de dahil. Türkiye zaten eskiden beri İran istikrarını çok önemseyen bir ülke. Aradaki bütün rekabete rağmen, bölgesel ihtilaflara rağmen konu söz konusu iki ülkenin istikrarı olunca iki başkentte birbirlerini anlayışla yaklaşabiliyorlar. Ama burada tabi İsrail gibi Amerika gibi bölge dışı diyebileceğimiz ülkeler çok daha önemli. 12 gün savaşında gördüğümüz gibi 12 gün savaşında da e, İsrail vardı işin içinde, Amerika vardı. E, uluslararası herhangi bir meşruiyet yoktu. BM'den herhangi bir karar çıkmamıştı vesaire. Bölge ülkeleri bu saldırıyı desteklemedi. Ancak ne yazık ki en son az önce de dediğim gibi Venezuela'da da gördüğümüz gibi artık kimse uluslararası meşruiyeti önemsemiyor. ...herkes gücünün yettiğini veya gücünün yeteceğini düşündüğü amel, e, hareketleri eyleme geçirebiliyor. Peki Hakkı Bey, protestolar hangi sürece evrilir? Anladığım kadarıyla önceki protestolara göre biraz e, daha düşük seviyede ilerleyen protestolar. E, ama aynı zamanda da ani bir şekilde yükselme ihtimali olan da az önce zikrettiğiniz gibi... Hastane önlerinde cenazelerin bulunması, açıklamalar, yaralılar ve ölülerin hızlı artışı nasıl bir sürece evrilir? Bu konuda neler söylersiniz? Yani bunu öngörmek gerçekten kolay değil. Bir taraftan ölü sayısı çok hızlı yükseliyor. Muhtemelen sizin verdiğiniz rakamlarda az önce belirttiğiniz sayılar da hızlı bir şekilde artacaktır. Çünkü sosyal medyaya yansıyan bu görüntüler bizim aldığımız haberler bu yönde. ön görmek çok kolay değil. Özellikle az önce bahsettiğim gibi bir dış müdahale olursa içerideki halk sıradan halk değil ama profesyonel gösterici diyebileceğimiz örgüt mensupları. Biliyorsunuz İran'da çeşitli silahlı grupların faaliyetleri var. Etnik grupların faaliyetleri var. Bunlar daha da cesaret alarak bazı bölgeleri özellikle merkezden uzak bazı bölgeleri kontrol altına almaya çalışabilirler. Çünkü tarihsel olarak da biliyoruz İran ne zaman büyük bir krizle var ulusal bir krizle karşılaşsa bu bölgeler bir şekilde merkezden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Bunun bazı işaretlerini görüyoruz. Bu devam edebilir. Buna karşı İran devleti daha sert askeri tedbirlere başvurabilir. Bu da dediğimiz gibi hem ölü sayısını çok arttırabilir hem de göstericileri de değiştirebilir niteliğini yani çünkü sizin bahsettiğiniz gibi çok meşru taleplerden başlamıştı döviz konunun artışından başlamıştı ve Tahran çarşısı gibi işte elektronik e, cep telefonu vesaire satan dükkanlarda başlamıştı ama başka yere kaydı bir anda az önce bahsettiğim iç ve dış faktörlerinde etkisiyle dolayısıyla yeni bir duruma girebiliriz belki böyle kitlesel gösteriler sivil protestolar azalabilir ama tersine silahlı çatışmalar Artabilir, yoğunlaşabilir. Bunu şu anda öngörmek gerçekten hiç kolay değil. E son olarak e, ABD'nin aslında daha küçük çaplı bir, daha öncekine benzer 12 günlük savaştaki gibi e, bir durum söz konusu olabilir. Ama İsrail'in aslında isteği daha yüksek bir e, gerilim. Dolayısıyla burada İsrail'in tutumu ne olur? Bu konuda neler söylersiniz Hakkı Bey? Burada asıl sorun zaten sizinle bahsettiğiniz gibi İsrail, İsrail 7 Ekim'den sonra bölgesel stratejilerinde ciddi bir değişikliğe gitti. O zamana kadar İran'ı ve İran'a bağlı bu İranların direniş ekseni olarak adettiği ve adlandırdığı e, oluşuma karşı bir şekilde kabul edilebilir ve yönetilebilir olarak görüyordu İsrail. Ama 7 Ekim'den sonra bu stratejisini değiştirdi ve bunu yok etmek üzere harekete geçti nitekim dediğim gibi Lübnan'dan tutun Suriye'ye, Yemen'e hatta İran içine karşı e, içine yönelik çok ciddi saldırılarda bulundu. E, Netanyahu yönetimi gerek iç e, bir takım gelişmeler nedeniyle biliyorsunuz yargıda birçok davası var. E, sorunu var. Azınlık hükümeti e, bu baskılardan kaçınmak için ve tarihi fırsat olarak gördüğü, Trump faktörü, İran'ın zayıflaması, az önce bahsettiğim küresel bütün jeopolitik gerilimlerden de faydalanarak İran meselesini bitiren İsrail lider olarak da görünmek istiyor. Dolayısıyla bütün baskısını, bütün çabasını özellikle Trump yönetimi üzerine kullanarak bir sonuç almaya çalışıyor. Gördüğümüz kadarıyla Trump henüz o noktada değil. Çünkü Trump evet sonuç almayı seviyor ama Venezuela'da da gördüğümüz gibi kafası çok net. Bana petrolünü verirsen, bana dış politikada sorun çıkarmayacağını söz verirsen, senin rejiminle, senin siyasal yapınla çok fazla benim işim yok mesajını sürekli veriyor. Bu Venezuela'daki formül İran'da çalışır mı? İran'da... Çünkü biliyoruz çok farklı iki ülkeden bahsediyoruz. Aynı dinamikler söz konusu değil. İran çok daha güçlü bir devlet yapısına sahip. ideolojik duruşu çok daha farklı. Ama bir takım İran içinden grupları ikna ederek belki yarı darbe diyebileceğimiz, belki ikna diyebileceğimiz adımlar atabilir. Nitekim Trump'ın geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardır. Rıza Pehlevi ile görüşme ile ilgili. Şu aşamada görüşmeyi düşünmüyorum. Diğer liderler de örtüleneceksin bakalım tarzı bir açıklaması vardı. Bu yalnızca e, zaten aralarında kavgalı olan Halkın Mücahitleri ve Pehlivi gibi gruplara değil, İran içindeki gruplara da bir mesajdı. Yani benim istediğimi kim verirse ben lider olarak onu kabul edebilirim tarzında bir yaklaşımı var Trump'ın. Tabii dediğimiz gibi yani bu İran'da ne kadar yankı bulur çok bilmiyoruz. İranlı yöneticiler tabii ki ülkelerinin ciddi bir savaşa girmesini istemezler. Ama az önce de bahsettiğim gibi böyle kabul edemeyeceği baskılarla, şantajlarla vesaire ben çok kolay da geri adım atacağını şu noktada düşünmüyorum İran yönetimi. Hakkı Bey, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İl İstihbarat Akademisi Başkan Yardımcısı Hakkı Uygur konuğumuz oldu. Bizi hangi mecrada dinliyorsanız abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.